Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çok eğlenceli, yine çok değişik bir oyuna karşınızdayız.
Evet.
Oyunumuzun ismi Kutudan ne çıkarsa kaderindir.
Ne? Ceza. Ne?
Ee, böyle gördüğünüz üzere emojili kutularımız var.
Bu,
İçinde altı tane iyi, altı tane kötü yiyeceklerimiz var.
böyle kartlarımızı seçiyoruz.
Evet, buradan numaralarımızı seçiyoruz. Üstünde numaralar yazıyor bunların.
Böyle.
O zaman başlayalım.
Hadi ilk önce ben başlayayım.
Taş kağıt makas yapalım bence.
Hayır, bence yapmayalım.
Yapalım.
Yapmayalım.
Yapalım. Hadi yapıyoruz.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas. Eflin beni yendi, o başlıyor.
Evet.
Evet, Eflin çekiyor şimdi.
Arkadaşlar.
Bakalım ne çıkacak?
Kutular çok hassas. Bir değdim mi sallandım bu masa arkadaşlar, bozuluyor.
on. on numara.
on numara.
on numara. Dur, dur, dur. <laughs> Gördün mü? Ne, ne?
Cheetos.
Oo, cips çıktı. Süper.
Sıra bende arkadaşlar.
İlk güzel çıkarttı.
Dur ama hemen sıra sana geçmesin. Eflin yesin.
Önce bir yesin, tadını çıkarsın. Hadi bakalım mısırın.
Bana ilk de kötü gelirse.
Oh oh oh, ne güzel cips çıktı valla. İlkten güzel gidiyoruz değil mi Eflin?
Dünkü oyunda da Eflin çok şanslıydı.
Yo, dünkü de ben şanslıyım.
Yani iki tane dışında, iki içecek dışında.
En son ketçap gelmeseydi iyiydi ama.
<laughs> Ve şalgam. Kötü oldu karışımı.
Hmm, bende de o probiyotikle şey. Şal.
Neyse biz bu video hakkında konuşalım. Hepsi yesin.
Yedin mi Eflin?
Eflin artık yedi.
Kutuyu kenara koyalım şimdi.
Öyle koymana gerek yok. Kapat.
on numara gitti.
İç içe koyabilirsin kızım.
<laughs>
Eğlendim.
Ben alıyorum şu an.
Neyse tamam, iç içe koy bundan sonra onları.
Bir şey olmaz.
Sana ne çıktı?
Yedi.
Yedi
Bakalım yedi numara nerede?
Burada.
Burada.
Şöyle su gibi bir şey gözüküyor.
Aa,
A- acı sos olmasın mı?
İşte.
Bakayım.
ne çıktı?
Arkadaşlar ilk de acı sos çıktı.
<laughs> İnanmıyorum ya.
Ecrin kaş, kaşık orada, kaşığı alabilirsin.
Ya.
Ama yemek zorundasın.
Bu yarışı ben kazanacağımı biliyorum bu oyunu.
Ecrin yavaş. <laughs>
<laughs> Acı mı?
Su içmek yok zaten. Bu oyun kuralı bu. Su içmiyoruz.
O zaman bir kaşık al bırak. Tamam yeter, o kadar yeter.
Hadi ben açayım.
Dur daha ben yemedim Eflin.
Dur.
Bekle beni.
Seçmeyeyim, şurada kalsın. İki beni hayal kırıklığına uğrar.
Çok acı değil mi?
<laughs>
<laughs> Tamam, onu kenara al.
Arkadaşlar Eflin de seçti. Açabilirsin Eflin.
Tamam abla.
Bakalım Eflin'e ne çıkacak? on iki numara.
on iki numara.
on iki.
Nerede on iki? Eflin tam önünde.
Hayır hemen burada.
Orada.
Ay ay ay.
Ya ya.
Baba bir, iki, üç. Aç.
Arkadaşlar çok
Ya böyle bir şans olabilir mi?
Ya Eflin ya sen çok güzel gidiyorsun ama ya.
Hmm.
Bütün güzel şeyler sana çıktı.
Ben hayal kırıklığına uğratmadım.
<laughs> Sen neyse bisküvinin tadını çıkar bence. Yemeğe devam et. <laughs> Ecrin.
Ben de acı sosumu yiyeyim değil mi?
<laughs>
Ecrin acı sosla sen de devam edebilirsin.
Ağzın yanıyor mu halen?
Birazcık yanıyor açıkçası. Öyle.
Neyse artık artık yok.
Su var mı su?
Bu oyun bitene kadar su yok. Su içmek yok.
Oraya koymuşlar.
Burada var zaten ama içtiğin zaman oyunu kaybedersin.
Ama baba, anne baba fazla yemeyeceğim de.
<laughs> Tamam o zaman kenara bırakabilirsin.
Ekin bak şöyle yap, içecek.
İç içe koy kızım. İç içe koy.
Tamam.
Ben
Evet şimdi sıra Ecrin'de.
Evet, şimdi sıra Ecrin'de. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
açıyorum.
Aç.
Aç. Açıyorum. Aç.
Aç.
Açıyorum.
<laughs>
Aç. Açtım. On bir.
Ne çıktı?
Nerede on bir?
on bir. Dur dur yavaş.
Bak orada.
Ha, on bir burada evet. Ecrin yine iyi bir şey çıkacağını zannetmiyorum.
Ne çıktı? <laughs>
Ne çıktı?
Çok merak ediyorum.
Ya çok.
Bakayım şöyle. <laughs> Turşu. Ecrin bugün en sevmedikleri sana geliyor. <laughs>
Acı mı?
Bu arada Ecrin turşu hiç sevmez.
Ben hıyar turşusunu seviyorum.
Ben de sevmem. Ben sevmem.
Ha, biraz seviyorsun evet.
Acı mı?
Acı değil. Hadi bu seferlik acı değil. O bitecek ama. <laughs>
Acı.
Çok az dedim ama ucundan. <laughs> Ama bitirmek zorundasın.
Ay çok acı. Ne?
Tamam yeter yeter. Bir ısırık yeter. Şimdi sıra Eflin'de. Eflin çekme sırası sende.
Eflin halen ödüllerinin tadını çıkarıyor.
Ay.
<laughs> Hadi bakalım Eflin'e ne geliyor?
Çok acı.
<laughs> Çok mutlu şu an Eflin. <laughs> Evet Eflin.
Allah.
Gerçekten acı.
Hadi bakalım seni bekliyoruz.
Bana iyi bir şey çıkarsa.
Bir tane bir tane alıyoruz. Evet.
<laughs> Üç tane oldu.
Eflin kaç tane aldın Eflin?
Kaç? Dokuz. Ecrin abla dur versin sana dokuzu.
dokuz numara nerede? O değil.
Peki o değil, o değil kızım. Sen dur ablam versin.
Evet.
Hadi bakalım.
Üç, iki, bir.
İki, bir.
Hayır ben.
Ne çıktı?
Zeytin.
Hayır yemeyeceğim.
Bir tane yiyeceksin. Yemeyeceğim diye bir şey yok.
Hayır yemeyeceğim ben yemeyeceğim.
En kötüsü.
Bak Ecin, Ecin, Ecin de sevmediklerini yedi ama.
Baba şöyle yapayım mı?
Ecrin.
Baba şöyle yapalım mı?
Nasıl?
Bak, Ee, Eflin o, onu yemesin, bana kötü çıkarsa ben yemeyeyim öbür turda.
Yok, olmaz öyle.
Ay ben yemeyeceğim.
Eflin, bence, bence ucundan azıcık almalısın.
Tamam.
Eflin dene. Eflin ye.
En nefret etti geldi.
Ye. Ye. Ye.
Ama gerçekten ikisi de zeytini hiç sevmez.
Ye.
Yani çocukluklarından beri zeytini ağızlarına almadılar.
Ya.
Bu oyun sayesinde yedirmek istiyoruz. <laughs>
O zaman ne yapalım? Eflin ye.
Eflin.
Eflin, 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 Eflin.
Hadi bakalım. <laughs>
Evet Eflin, seni bekliyoruz.
Halen yeme macerasında Eflin.
Hadi bakalım.
Küçük sakız.
<laughs> Bence en kötüsü ona çıktı.
Bence de.
Yemek istemiyor musun?
Arkadaşlar Eflin sevmediğinden ben onu elimle elimle.
Arkadaşlar kusmaya gideceğim ha. Küçük sakız ya seni. Bir daha dokuz çizmeyeceğim ben.
Evet, başlayalım.
Hiçbir dokuz falan çizmeyeceğim.
Arkadaşlar ben de nefret ediyorum. Ben de ellemek istemiyorum.
Sen de yiyeceksin.
Yo, sana çıktı bu.
Sen de yiyeceksin dedim.
Koymamak konusunda çok kararsız kaldım ama ben diyorum yiyebilirsin bence. Yiyebilirsin Eflin ucundan.
Benim dediğimi yap.
Babama yiyeceğim ama ucundan yiyeceğim.
Tamam kızım, az bir şey ucundan ye o zaman. Sadece az bir şey ısır.
Bir şey olmaz.
Ya
Ben anlamadım ki sen mi zeytin yiyorsun, zeytin mi seni yiyor?
baba yalayabilir miyim?
<laughs> Nasıl?
Yalayacağım tek.
Tamam hadi yalla. Yallamak da olur. <laughs>
<laughs> Ya onu ona bile şükür
Tamam. Saydık, saydık, kabul ettik.
Yerimi alma.
yani.
Benim yerimi alma onu.
<laughs>
Ver çıkarsın.
Niye bu kadar zeytin sevmiyorsun anlamıyorum gerçekten.
Sıra bende.
İkiniz de aynı şekilde.
Evet, sıra Ecrin'de.
Zorlu bir konuşmadan sonra.
Oh!
İnşallah kötü çıkar ona da.
<laughs> Sana ilk iki güzel çıktı ama iki numara.
Ya zaten iki.
Nerede iki numara?
Evet.
Burada.
Bakalım Ecrin'e ne çıktı? Sayıyoruz.
Ecrin, sence ne var içinde?
Sayıyoruz.
Bilmiyorum. Üç, iki, bir, aç.
İki, bir. <laughs> Ne çıktı?
Jelibon.
Oo, güzelmiş.
Kötülerden sonra. Sonra.
Ama sana da iki tane kötüden sonra jelibon çıkması güzel oldu bence.
Bence de.
Eflin sen hiç konuşma. Senin ilk iki çok güzeldi. Zeytin dışında tabii. <laughs> Sen yine bisküviye <laughs> devam et.
Bisküvitlerin bitmedi mi Eflin?
<laughs> Jelibonları bitir istiyorsan. Kenara koy.
Ya hepsini bitirmek zorunda da değilsin.
Yani.
Ben
Sıra Eflin'de.
Sen seçebilirsin.
Şimdi Eflin sıra çekiyoruz. Evet. Hadi bakalım.
Bunda ne var acaba?
Domates gelecek bu sefer Eflin'e.
<laughs> Domatesi seviyor babası.
Çok seviyorum.
Domates koymadık.
Üstümü batıyorum.
<laughs> Dört.
Dört. Dört numara burada.
Evet.
Evet.
Onu alalım.
Yavaş yana.
Bakmayalım ama. Bir bakalım. Ne düşünüyorsun? İyi mi kötü mü?
Ye. Ye.
İyi. Hadi bakalım.
Üç. Aa, sayamadım ya.
<laughs>
Ya bu ne ya?
Ne çıktı?
Ne çıktı?
Ton balığı.
<laughs> Bir bakayım.
Ya.
<laughs> Ev, Eflin, Eflin en başta gülüyordun ama.
Tamam.
Tek su kadarcık yiyeceğim.
Tamam, çok az, çok az. Evet, alabilirsin.
Arkadaşlar benim gözüm bunda kaldı, ne var ne var diye bir şey diyorum.
Tamam, tamam, tamam.
Alacağım. Benim yanıma koyma bunda.
Ton balığını da hiç sevmez kendisi.
Sıra bende.
Ne demişse bir atasözü var Eflin. Son gülen iyi güler.
Evet, çok kahkaha attın ilk başta.
Gülme komşuna gelir başına. <laughs>
Babayı alayabilir miyim?
Zaten yallayacaksa.
Ay Eflin, çok kötülerden gittin ama ya.
Ay yanıma koymayacağım ben.
Eflin de hiçbir şey sevmiyor ki.
İnşallah, İnşallah kötü bir şey gelir.
Ben çekiyorum. Açıyorum.
Aç.
Açtım. <laughs> Sekiz.
Sekizi ben sana vereyim.
Ben açayım.
İnşallah kötü bir şey çıkar.
Acaba ne var?
Hadi bakalım.
Bir fikir verin bana, zaten açacağım.
Ne, ne kaldı çıkmayanlardan?
Yani ipucu vermeyelim. Direkt aç bence sen. <laughs>
Kötü mü var anne?
Bilmiyorum.
Zaten iyilerin hepsi çıktı.
Bence kötülerin hepsi çıktı gibi.
Bir, iki, üç.
Ortak gibi. Ne çıktı?
Ne o? <laughs>
Bu ne?
Ne o?
O ne?
Bakayım.
He, acı salça.
Salça.
<laughs> Ecrin.
Aa, nar ekşili bu.
Dur. Dur sana kaşık vereyim.
Dur yeni bir kaşık getirsin.
Ya ben azıcık yiyeceğim.
Tamam.
Adalet sağlanmıyor.
Adalet olacak olacak.
Bak ablaya kötü çıksa bile nasıl yiyor? Senin gibi mızıkçılık yapmıyor.
Çok az ucundan alabilirsin. Yeter ki ye.
Sonra dökeceğim arkadaşlar. Niyeyse
Son iki tane kaldı zaten. Bir sen çekeceksin, bir Ecrin çekecek.
çekmiş bile o. Bir bak.
Nasıl tadı?
İşte.
<laughs> Acı salça işte. <laughs>
Sürekli ben kaşık aldım şimdi.
Anne peçete.
Sıra Eflin'de.
Kaç?
Kaç numara? Bakayım bakayım önce.
Bir çıktı.
Bakayım. Oo, en güzeli de Eflin'e çıktı.
Hadi peçeteyi
Oo, hadi tadını
<laughs>
artık ver.
çıkar bakalım. <laughs>
Hmm.
Oo.
Kötü üstüne kötü gelmesin.
O zaman Ecrin sonuncusu kaldı. O da senin zaten. Sen de sonuncusunu al. Hiç çekmene gerek yok.
Bunu biliyorum.
Kötü girme.
Şöyle bakalım.
Direkt bir tek.
Bir, iki, üç. Yuhuu!
Ne çıktı?
Ne çıktı?
Çokomel.
Oo, ikinizin de en güzeli
Çilekli.
Sona kaldı.
sona kalmış.
Hadi tadını çıkarın bakalım. Yiyin.
Of.
<laughs>
Salçam.
Evet Eflin, oyunun sonuna geldik. Bu oy...
Çok sabır, çok meraklıyım sürprizle.
<laughs> Bir kazanan yok ki bu oyunda.
Sürpriz yok ki, ne sürprizi?
Sadece su içmediniz, ikiniz kazandınız.
Su içebilir miyim artık?
İçeceksin, vereceğiz suyu sana. Ama şimdi görüşlerini alırım. Nasıl bir duygu?
Çok kötü.
<laughs> Neler? Özellikle zeytinle karşı karşıya kalmak.
Hiç beğenmedim.
Öyle mi?
<laughs>
Ama yemedin de zaten.
Isınmadım. Anne sen yiyebiliyorsun.
<laughs>
Hem benim midemi bulandırıyorsun.
Ama zeytin yararlı kızlar. Yemeniz lazım.
Ha, yemeyeceğiz işte.
Evet, yemiyorsunuz. Biz de biliyoruz ama yedirmeye çalıştık ama olmadı. Neyse bakalım. Oyun bitti. Şimdi Ecrin görüşlerini alayım. <laughs>
Öncelikle bu çok kötü bir duygu. Hep bana kötü çıktı, hep kötü çıktı, hep acı çıktı. Bugün ağzım yandı, hiç ağzımın yanması durmadı.
Al bisküvit anne.
Acı ama ilk iki kötü çıktı, sonra iyiye doğru gitti. En sonunda kötü çıktı yine.
En sonunda iyi çıktı.
Yok, en sondan e, ikinci e, şeydi, kötüydü. Sonra en sonuncu iyi çıktı.
Arkadaşlar bakın şunun küçüklerine.
Hep acı çıktı, hep acı çıktı ya.
Değil mi? <laughs>
Evet. Arkadaşlar bugün bizden bu kadar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.